Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ece Yılmaz. Bugün yine kanalımda bir nasıl yapılır nasıl olur videosuyla karşınızdayım. Bir haftadır video atamadım çünkü okulum kapan... Okulum kapanmadı, okulum açıldı. Okulum niye kapansın? Bir hafta önce okulum açıldı ve hani Ağustos niye okul var? O yüzden atamadım pek video. Ayrı müdür yapmamalıydım. Her neyse. Başlıktan da anladığınız üzere konumuz kolayca yabancı bir kelimeyi nasıl ezberleyebileceğimiz üstüne. Gerçekten okulun açılmasına az kalmışken iyi olacağını düşündüğüm bir video oldu bu. O zaman başlayalım. Ben ya en başta bunu şöyle yapmıştım. dokuzuncu sınıfta bir kelimeyi ezberleyememiştim. Hatta kelime claim diye bir kelimeydi. Bir gün çok sinirlendim, artık ezberleyemiyorum. Çünkü hani şey düşündüm, böyle kelimeyi nerede görürsem hani anlamı aklıma gelmiyor ve sözlüğü açıp bakıyorum. Ve e, şey yapmıştım, işte kelimeyi ve Türkçe anlamını yazıp masama yapıştırmıştım. Ve birkaç gün önce fark ettim, kelimeyi ezberlemişim ve hala masamda yapışık duruyor. Onun için şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ezberleyemediğim yabancı kelimeleri post-it'e yazıp sonra evin belirli yerlerine yapıştırmak. Evin belirli yerleri nereler? İşte en çok tuvalette vakit geçiriyoruz. Yani telefonu alıp tuvalete gideriz. Mantıklı bence. Tuvaletin kapısı ya da ne bileyim e, aynalığınızın olduğu yer. Hani ne bileyim saçını tarıyorsundur, makyaj yapıyorsundur ya da herhangi bir şey yapıyorsundur, bilmiyorum. Erkeksen saçını jöle sürüyorsundur falan bir şeyler. Ve o sırada gözüne takılır ve okursun ya da ne bileyim benim yaptığım gibi çalışma masana da yapabilirsin. Şimdi anladığınız üzere lazım olan şey postitler. Yani renk renk postitler. Ve hoşunuza giden bir kalem. Her şey bu kadar. Evet. Yazın ve istediğiniz yere yapıştırın. Şimdi ben e, evimde yapıştırdığım bazı yerleri göstereceğim ve hani her yerdeler. <laughs> Her yere, evin her yerine donatılmış bir şekilde postitleri yapıştırıyorsunuz ve gözünüze takıldıkça ezberliyorsunuz. Ee, ben şöyle yapıyorum. Ezberledikçe belli kelimeleri alıp bir duvara yapıştıracağım sadece. Sonra ezberlediğim kelimeler olmuş olacak ve ezberlediklerimin yerine de yeni kelimeler gelmiş olacak falan. Hep böyle olacak. Ama bunu hani İngilizce üstüne yapmayın, Fransızca üstüne yapın, Almanca üstüne yapın. Bilmiyorum ne görüyorsanız artık İspanyolca, İtalyanca bilmiyorum, bir sürü şey var. Evet, bu video bu kadardı. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir. Kısa bir video oldu. Hoşunuza gidebileceğini düşündüm. Yararlı olabileceğini düşündüm. Hoşçakalın. Kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz videoyu çok sevinirim. Bay bay.